Elazığlı şair İhsan Nazik.
Hı hı.
Şu kitaplar, benim 7 kitabım var. Birinci 7 kitaptan birinci cilt bu.
Hı hı.
İkinci, bunu Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu kardeşim bastı.
Hı
Halk Edebiyatı. Bu ikinci cildi.
hı.
Şu anda gene Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu kardeşim üçüncü cildi basıyor.
Hı hı.
Sayın Müdürüm, üçüncü cilt size ulaşacaktır yakın zamanda.
İnşallah.
Baskıda şu anda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben bunu böyle bir güzellik olsun, Türk kültürüne armağan olsun. Erzurum'da da bu şiirler, çünkü ben Aşık Şenlik'in şeyiyim, heveslisiyim, yoldaşıyım.
Evet. Hı hı.
Sübhani Baba'nın mezarındaydım bugün.
Hı hı.
Düet de yapmışım yani nazire olarak.
Gönlünüze sağlık. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Ha?
Teşekkür ediyorum. İstifade edeceğim.
Hı.
Okuyacağım ve kütüphaneye okuduktan sonra vereceğim. Çocuklarımız da şey yapsınlar.
Tabii hocam, şimdi üçüncü cildi de en kısa baskıdan çıkar çıkmaz Allah kısmet eder burada sizde olacak.
Tamam.